Gene ne oldu ya?
Yüzüne ne oldu lan senin?
Botoks yaptırdım.
Ne oluyor yani şimdi o?
Yüzü gerdiriyor işte. Ya sen ne yapacaksın? Beni niye çağırdın onu söyle.
Almancı arsa komşumuz gelmiş.
Tamam gelmişse gelmiş. Ne yapayım yani? Hoş gelmiş.
Oğlum hazır gelmişken şu işi halledelim ya.
Ne işi tam olarak?
Oğlum bu yanımızdaki yol ona ait.
Tamam ona aitse onundur. Ne yapayım yani?
Oğlum bir yolunu bulak ondan alalım. Ben buraya şeftali falan ekerim ya.
He. Yol da bayağı uzun ha. Sen buraya kaç tane şeftali ekersin?
En az yüz elli iki yüz ağaç ekerim oğlum buraya.
E sen Almanca biliyor musun?
Biliyorum biliyorum. Gel benimle.
İyi hadi gidelim. Adama bak be, ne güzel ev yapıyor baksana.
Almanca, Almanca.
Was ist das?
Herhovzun dibi aynı mı?
Was? Ne diyor ya bu?
Ya adam zaten Türkçe biliyormuş, sana gerek kalmadı. Gel hele gel.
Ee,
Alles klar, alles klar.
Neden la? Kozalak.
Bak hele.
eh, ne oldu hele?
Sen ee, burada yol var kullanmak.
Evet.
Nasıl? Memnun kalmak?
Abi bir şey diyeceğim. Ben Türkçe biliyorum. Siz niye aksan yapıyorsunuz da? Türkçe konuşsanıza.
He, biz de seni fotur takınca turist sanmak.
Aynen.
Yok. Yapıştı bu aksan size. Çıkmıyor galiba.
Sen gideli çok şey değişmek.
Aynen.
Sen on yıldır buraya uğramamak.
He. Kaç yıldır ben de gelmiyorum. Her yer harap olmak. Baksana. Ulan beni de şaşırttınız ya. Bildiğimiz Türkçeyi unutturdunuz.
Şimdi on yıldır buraya uğramayan arsa sahiplerinin yol hakkı karşıya geçmek.
Allah Allah. Ne zaman olmak bu?
Evet. Bu yeni çıkmak. Yeni yeni.
Tamam. Okey. Yol almak siz.
He, iyi. O zaman ee, daha güncel haberler de olmak. Tabi bununla kalmamak.
Anlaşıldı. Siz benim dona kadar almak.
Son güncellemeye göre komşu fazla altın takmamak.
Nasıl yani?
Yani iki gramdan fazla altın takmamak. O kaç gram olmak?
Bu elli gram olmak.
Sen var onu bana vermek.
He, o zaman her şeye uymak.
Yo yo. Ona takma. Oğluna düşmek. Sen he, oğluna düşmek.
Yes.
Okey.
Okay. Benim gözlüm nereye gitmek?
Yeni güncellemeye göre gözlük de gitmek.
E tamam. Ben işime devam etmek. Var başka istek?
Ha. Başka? Saat.
Saat? Çok pahalı.
Yeni güncellemeye göre pahalı saat takmak da yasak.
Siz beni kandırmak.
Sen de kız oğlum. Ha sen kızamıyordun. Sende botoks var. Ulan!
Arkadaki kim ya?
Biz arkaya bakak da oradan tüy değil mi? Yemezler.
Yok. Vallahi biri var.
Ha benim avratım. Sen ne yapıyorsun kız burada? Gel.
Yeni güncellemeye göre dut toplamak.
Ulan bu da öğrenmiş dümeni.
Vallahi siz beni tezgaha getirmek.
Aykıyor galiba. Dur ben biraz kızıyor gibi yapayım. Hmm. Ulan botoslar da kızılmıyor ya.
Vay siz beni kandırmak. Almanya'dan getirdiğim silahı getirmek.
Lan oğlum kaç kaç adamı kudurttun be.
Lan yol aldınız adamın donundan ne istiyorsunuz lan?
Yürü yürü.
Yürü.